Eşim beni neden sevmiyor? Şimdi birçok insan bu sorunun cevabını merak ediyor. Sadece evlilikte değil, özel ve iş ilişkilerinde de bu durumu zaman zaman zihinlerini meşgul ediyor. Her canlıda Rabbimizden üflenmiş bir parça var. Kişi ne yaparsa yapsın bu parçayı atamaz ve yok edemez. Siz karşınızdaki kişinin içindeki Rabbinin parçasına odaklansın, sizi sevmediğine değil. Şimdi dışa dönmek yerine içimize dönelim. Küçük bir enerji testi yapalım sizinle. Şimdi aynanın karşısına geçin, ayakta durun. Vücudunuzu rahat bırakın, birkaç nefes alıp verin ve kendi gözlerinizin içine bakın. Vücudunuz rahat hareket edebilir olmalı ve kendi kendinize şu soruyu sorun. Ben kendimi seviyor muyum? Bu sorudan sonra bedeninizdeki öne ya da arkaya eğilme hareketini hissedin. Eğer hiç hareket etmemişseniz büyük ihtimal siz kontrolcü ve mantıkçı bir yapıdasınız. Gelen cevabı o yüzden hissedemiyorsunuzdur. Eğer vücudunuz öne doğru yatıyorsa kendinizi seviyorsunuz. Geriye doğru yatıyorsa, bir şey sizi geriye doğru itiyorsa bu sizin kendinizi sevmediğiniz anlamına gelir. Şunun farkına varın ve kendinize söyleyin. Ben kendimi sevmiyorsam eşim beni niye sevsin? Evet, bunun çözümü olaraksa iki bölümlü bir çalışma yapacaksınız. Birincisi kalbinizden eşinize sevgi göndermek. İkincisi de kendi kendinizi sevmeyi öğrenmek. Eğer gerçekten kendinizi severseniz evrende bir sevgi oluşturacaksınız ve sevgiler size gelecek. Haklı ya da haksız şu 4 satırı eşinize içinizden düzenli olarak gönderin. Senden özür diliyorum, senden af diliyorum, seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum. Bu 4 satırı bol bol eşinize, yanınızda olsun ya da olmasın söyleyin. Senden özür diliyorum, senden af diliyorum, seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum. Bakın bu çok önemli bir çalışma. Aslında sorunun kalbi burası. Her gün aynada gözlerinizin içine bakın ve dünyadaki en harika insana şunları söyleyin. Senden özür diliyorum, senden af diliyorum, seni seviyorum ve sana teşekkür ediyorum. Erkek ya da kadın olun hiç fark etmez. Bu kaydı dinleyen herkes yapabilir ve 21 gün bu çalışmayı yapsın. Her gün kendinizden başlayarak etrafınızdaki herkese içinizdeki bol bol bu sözleri gönderin. Ayakta yaptığınız öne geri çalışmasını ayna karşısında 21 gün yapın, tekrar ediyorum. Ne zaman vücudunuz yavaşça öne doğru gelmeye başlayacak? İşte o zaman bunu başarmaya başladınız demektir. Kendi içinizdeki sevgi sürahisini doldurun. Neden eşim beni sevmiyor sorusunun en altında Sizin kendinizi sevmemenizle ilgili bir cevap çıkacak. İlgi vererek sevgi almaya çalıştınız. Olmadı. Şimdi sevgi vererek sevgi alma dönemine başlıyoruz. Ses kaydımızın özeti bu. İş hayatınızda da, özel hayatınızda da bunu yaparsanız sevgiyle karşılaşırsınız. Kainat içinizden başlar ve genişleyerek devam eder. İçinizden sevgi taşarsa tüm kainata sevgi taşar. Her gün birçok kez ben sevgi doluyum deyin. Kim sizi kızdırırsa kızdırsın, kim sinirlerinizi bozarsa bozsun, durun ve şunu söyleyin. Ben şu an sevgide kalmayı tercih ediyorum. Şu an sevgi olmaya niyet ediyorum. Şu an yaşadığım olayı kabul ediyorum. Ben sevgiyim, kabuldeyim. İçinde bulunduğum durumu kabul ediyorum. Yüceler yücesi Rabbim, senden içinde bulunduğum şu durumu mucizelerinle şifalandırmanı niyet.